Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yaprak nasıl basılır onu göstermek istiyorum. Anneciğimin ellerine sağlık. Allah'ım sağlık sıhhat versin ona. Allah başımızdan eksik etmesin inşallah. Bahçemden topladığı asma yapraklarımızı bu şekilde yanmasın diye e, akşamsa eğer sabaha kadar e, bir sofra bezi üzerine seriyoruz. Hafif elimizle su serpip üzerine örtüp sabah e, bas, basma işlemlerine başlayacağız inşallah. Öncelikle yapraklarımızı e, iki sefer e, iyice yıkıyoruz temiz güzel suyla. Daha sonra suyun içerisinde bekletelim. İyice e, bir kevgir üzerine alıp arkalı önlü suyunu süzdürelim arkadaşlar. İyice yıkanan yapraklarımızın suyunu süzülmesini bekliyoruz. Evet arkadaşlar, kuruduktan sonra, yani suyu iyice süzüldükten sonra kaplarımızın içerisine yaprakları bu şekilde düz bir şekilde koyuyoruz. Ara ara iri tuzdan serpelim aralarına ve bu şekilde kaplarımızı dolduralım. Daha sonra ağzını sıkıca kapattıktan sonra serin bir yerde bekletmeye alalım. Bir sene, iki sene hiçbir şey olmuyor, bozulmadan duruyor. Kullanacağımız zaman sadece bir iki dakika kaynamış suda haşlayaraktan iyice süzelim. Daha sonrasında iç hazırlayıp sarmaya başlayabiliriz arkadaşlar. Ellerine, emeğine sağlık anneciğimin. İyi ki bu yaprakları topladı ve bu şekilde bastık. Bir başka saklama, basma yöntemi de arkadaşlar, birkaç demeti bu şekilde alıyoruz. Rulo yapıyoruz ve pet şişelerimizin içerisine sıkıca, ben oklava yardımıyla sıkı sıkı basa basa bu şekilde bastım. Yine aralara tuz serpiyoruz arkadaşlar. Ee, yine e, kullanacağımız zaman çıkartacağız, haşlayacağız birkaç dakika. Daha sonra bir iç hazırlayıp yine sarma işlemini yapacağız. Bu yöntem de çok güzel oluyor. Uzun süre dayanıklı duruyor. Bu yöntem de çok güzel. Hangisini yaparsanız. Umarım beğendiniz. Beğendiğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka güzel videolarda görüşmek üzere. Hayırlı, sağlıklı günler diliyorum.